Got a bottle, girl going down.
Arkadaşlar ben Baran ve bu videomda arkadaşlar Minecraft başında Survival Games serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar ve bugün de e, Salatros adlı map'te e, bir Survival Games oynayacağız gençler. Videomu da beğenmeyi lütfen unutmayın. E, bugün de belirli bir konum yok, yine muhabbet sohbet edeceğim yani ve şu an hala telefonum yok, bir Samsung cihazdan çekiyorum videoyu. Arkadaşlar beni buraya kadar izlemek varsa videoyu beğenirseniz benim için çok güzel. Hop şuradan taş çıkacağını düşündüğüm zaman çıkmıyor abi. Ki buradan e, güzel şeyler çıktı. E, bak buradan ortadaki emeğimi aldım yani. Neyse o zaman ne yapalım arkadaşlar? Şuradan şu tamam. Yani on saniyede Iron Sword yapmamız benim için muhteşem oldu. E, ayrıca de e, Lollipop cihazla çekiyorum bu videoyu da yani. E, benim için daha güzel. Ve e, bu video kaliteli olduysa eğer arkadaşlar e, yoruma kaliteli olmuş yazarsanız ki anlarım. Evet, Azrail geldi diye şöyle vurduk vurduk vurduk. Evet. An. Abi ne oldu? Şaka mısın? Ben yanıyorum şu an. Heh, geçti. Evet, devam edelim o zaman. Ee, ben pastayı harcamak istiyorum. Nedeni e, canım azaldı bayağı bir. E, neyse. Şimdi şöyle dalacağım. E, hadi bakalım. Evet. Şöyle hop aldık bunu. Şimdi şöyle. Tamam. O bu oyuncu iyi oynuyor sanırsam. Neyse onu da şöyle keselim. Tamam. Hop. Hop. O atamadık oku. Abi ölüyorum. Abi senin hayatını ben kurtardım ya. Ne yapıyorsun ya aga? Hayatını ben kurtardım. Geliyorsun beni öldürüyorsun. Kim dokunursa dedim ve kestim. Evet. Bu. Evet. Bu yani. Şimdi çok iyi oldu benim için bu. Gerçekten bayağı bir iyi oldu. Evet. Şimdi buradan yer falan yok. Şu adamı gördüm tabii ki de. Evet zaten onunla ben kalmışım. E, buna zaten ok atsam von olacak. Fakat e, biraz can regen vermesine gerek yok. Zaten A F K. Evet. Ok, ok, ok bile atamıyoruz yani. Gel buraya. Hop. Hadi sekiz okum var. Evet Katniss. Arkadaşlar e, güzel bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, sizlerden iki saniye izleyip videoyu beğenmenizi istiyorum. Telefonum yok ve yoksulluktan yani e, Samsung bir cihazla çekiyorum. Farklı bir cihazdan. Ki sizler de e, benim moral kaynağım olmak için videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. E, neyse arkadaşlar e, kendinize iyi bakınız. Hoşçakalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum.